Merhabalar arkadaşlar. Herkes için Arapça ve Fransızca kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün Fransızca ders işleyeceğiz ve işleyeceğimiz konu arkadaşlar les conjonctions, bağlaçlar üzerinde olacaktır. Hatırlayın arkadaşlar, e, bağlaçlar konusunda en son e, düzenleme bağlaçlar işledik. Yani la conjonction de la coordination. Bu dersimizde de arkadaşlar la conjonction de subordination, bağlama bağlaçlar beraber işleyeceğiz. Başlıyoruz arkadaşlar. Genel bilgileri, bilgileri verelim. Herhangi bir yan cümleciyi herhangi bir sözcüğe ya da tamamlamakta olduğu bir cümleciye bağlamaya yarar. Böylece yan cümlecik yani proposition subordonnée ile temel cümleciği proposition principale birbirine bağlar arkadaşlar. Ayrıca herhangi bir birleşik cümlede yan cümleciği yine başka bir yan cümleciğe bağladığı görülür. Bazı bağlama bağlaçlar basit bir sözcükten meydana gelirler arkadaşlar. Bunlardır arkadaşlar. Que, ki anlamına gelir. Si olup olmadığını, comme gibi, quand zaman, lorsque o vakit ki, moins den az, quoi, quoique di halde, mesine karşın gibi karşılığı verebiliriz arkadaşlar. Başlıyoruz que ile arkadaşlar. Que bağlaç Türkçe karşılığı olarak. J'espère que tu réussiras l'examen. J'espère que tu réussiras l'examen. Ümit ediyorum ki sen sınavı başaracaksın. Alper me dit que vous parlez français. Alper bana sizin Fransızca konuştuğunuzu söylüyor. Elle ne sait pas que vous vouliez acheter une robe. Elle ne sait pas que vous voulez acheter une robe. O sizin bir elbise satın almak istediğinizi bilmiyor. Mehmet pense que vous viendrez demain. Mehmet pense que vous viendrez demain. Mehmet düşünüyor ki yarın geleceksiniz. Comme arkadaşlar gibi yine Türkçe karşılığı olarak e, tam olarak da e, uymayabilir. Şundan dolayı olabilir. E, yine söylediğim gibi burada Fransızca ders olduğu için Fransızca mantığından gidiyoruz. Yani Türkçe mantığından değil, Fransızca mantığından gidiyoruz. O yüzden çeviri verirken e, mümkün olabildiğince e, Fransızca karşılığı veriyoruz arkadaşlar.
Comme gibi arkadaşlar, comme bağlacı da yan cümle ile temel cümleyi birbirine bağlayan bir bağlaçtır. Cenan ne peut pas réussir comme elle travaille. Cenan çalıştığı gibi başaramıyor. Ce garçon monte à l'arbre comme il monte l'escalier. Bu çocuk ağaca merdivene çıkar gibi çıkıyor. Nous sautions, nous sautions la corde comme vous sautez autrefois. Biz bir zamanlar sizin atladığınız gibi atlıyoruz. Bolt court sur la piste comme un cerf court à la campagne. Bolt pistinin üzerine bir geyiğin kırda koştuğu gibi koşuyor. Bolt court sur la piste comme un cerf court à la campagne. Bu şekilde comme ile ilgili örnekler verebiliriz arkadaşlar. Quand arkadaşlar zaman belirtir. Quand anlamına gelen bağlaç da bir bağlama bağlaç olarak temel cümlecikle yan cümleciği birbirine bağlar. Nous viendrons à l'hôtel quand nous aurons visité le musée. Müzeyi gezdikten sonra otele geleceğiz. Les femmes achèteront des légumes quand elles viendront au marché. Kadınlar pazara gelince sebzeler satın alacaklar. J'irai au cinéma quand j'aurai mangé le repas. Yemeği yedikten, yedim, yedimden sonra sinemaya gideceğim. Tu sortiras quand ton père sera venu. Baban gelince sen çıkacaksın. Lorsque arkadaşlar anlamına gelen, yani o da zaman anlamına gelir. Bu bağlaç da bir bağlama bağlaç olup temel cümle ile yan cümleyi birbirine bağlar. Les enfants commençaient, commencèrent à sortir de leurs parents pour l'école lorsqu'ils eurent, lorsqu'ils eurent pris le petit déjeuner. Les enfants commencèrent à sortir de leurs parents pour l'école lorsqu'ils eurent pris le petit déjeuner. Çocuklar kahvaltılarını yapınca okul için ebeveynlerden çıkmaya başladılar. Elles allèrent en vacances lorsque leurs filles, lorsque leurs fils eurent réussi les examens. Oğulları sınavı başarınca tatile gittiler gibi örnekler verebiliriz arkadaşlar. Si bağlacı arkadaşlar, o da aynı işlev yapar. Yani temel cümleyle yan cümleciğini birbirine bağlar. Örneğin arkadaşlar, vous ne savez si je comprends cette matière. Siz benim bu dersi anlayıp anlamadığımı bilmiyorsunuz. Je ne sais pas si vous voulez venir avec eux. Ben sizin onlarla gelmek isteyip istemediğinizi bilmiyorum. Mon père m'a demandé si j'aimais le foot. Babam bana futbolu sevip sevmediğimi sordu. Deniz me demande si je connais sa mère. Deniz annesini tanıyıp tanımadığımı bana soruyor.
Quoique arkadaşlar, diği halde, mesine karşın gibi anlamını taşır. Quoique ce jeune homme, quoique ce jeune homme soit fort sympathique, je n'ai pas l'intention de le fréquenter. Bu genç adam çok iyi biri olmasına rağmen onunla takılmak hiç niyetim yok. Je commence à, prog- à progresser, quoique le français soit une langue difficile. Fransızca zor bir dil olmasına rağmen gelişmeye başlıyorum. Siz de gelişmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Bundan eminim. Alıştırmalara geldik arkadaşlar. Que, comme, quand, lorsque, si aldık. Hepsi almadık burada. Birkaç aldık sadece. Başlıyoruz, başlıyoruz arkadaşlar alıştırmalarımız. Mehmet me demande, je maîtrise les mathématiques. Mehmet bana matematik hakim olup olmadığımı soruyor arkadaşlar. Hangi bağlaç kullanıyoruz burada? Si değil mi? Si kullanıyoruz. Les enfants parlent leurs parents. Çocuklar ebeveynleri gibi konuşuyor. Les enfants arkadaşlar, daha basit Türkçe karşılığı verdiğimizde e, mantığı daha e, kolay anlayacaksınız bu şekilde. Les enfants parlent leurs parents arkadaşlar. Hangisi kullanabiliriz arkadaşlar? Babalar gibi değil mi? Comme kullanıyoruz burada. Il se couche, il fait minuit. Gece yarısı olduğunda yatağa girer, gider arkadaşlar. Quand da kullanır, kullanabiliriz deme burada arkadaşlar. Il se couche quand il fait minuit. Elle fait ses courses, son enfant fait dodo. Çocuğun uyurken alışveriş yapar arkadaşlar. Hangisi kullanabiliriz arkadaşlar? Yine quand kullanabiliriz değil mi burada? Lorsque kullandık arkadaşlar. Elle fait ses courses lorsque son, son enfant fait dodo. Je pense tous les enfants aiment le foot. Bence bütün çocuklar futbolu sever. Je pense que kullanabiliriz arkadaşlar. Başka alternatif yok herhalde. Evet, que kullanıyoruz burada. Je pense que tous les enfants aiment le foot. Bence bütün çocuklar futbolu sever. Bugünkü dersimiz arkadaşlar e, bu kadardır. Bir sonraki dersimizde yine, yine sizleri bekliyorum. Au revoir les amis. Portez-vous très bien.